I will sing for you deyip durdu. Demek ki bir geminin ağzından bu şarkıyı seslendirdi.
İlginç gerçekten de yani kendini gemi yerine koyarak yazılmış bir söz, bir gemi şarkı yazsa ne yazardı diye düşünülmüş.
Evet, yani hep aşk hep aşk nereye kadar, bu şekilde farklı konulara yer verilmesi bizleri sevindiriyor.
<laughs> Ama yani şarkıyı da bir geminin söylediği düşünülmesi iyi olur, o kadar da çapraşık olmasın bence.
Evet, böyle bir şey yapılırsa da hani ay çocuk şarkısı falan deniyor. Yani bu da çok saçma.
<laughs> Evet. Bu arada sevgili dinleyicilerimiz, hani bir anket yapmıştık, hatırlıyor musun Cenk'ciğim programımızın başında? Şeyle ilgili, bu bugünkü günün yani çarşambanın ismiyle alakalıydı.
Programın başı, günün, çarşambanın, ortancanın, yok anımsayamadım.
Ortanca falan dedik falan. Hatırlayamadın bir türlü.
Neydi?
<laughs> Neyse yani öyle bir anket yapmıştık da o anketimizdeki seçeneklerle yetinmeyen sevgili dinleyicilerimiz bizlere yeni seçenek önerilerinde bulunuyorlar. Kendilerini hemen banlamamız gerekiyor mu?
Hemen banlamamız lazım. 3, 2, 1, ban.
Üstelik bulundukları öneriler de nedir söyleyeyim mi Cenk'ciğim?
Heh.
Şöyle demiş bir tanesi: Little Saturday.
Kim demiş onu?
Dinleyicilerimizden bir tanesi Emre Uysal adlı beyfin.
Aa.
Fatma Hanım da şöyle demiş: Orta gün.
Hayır.
Aslında orta gün fena değil yani, keşke seçeneklerde olsaydı.
Orta gün yerine orta gü şeklinde daha eskiye yönelik bir şey olabilir.
Orta gü, orta gü olsaydı.
Orta gü, Hüdaverdi ve Orta gü yani.
Hülagü'yü biraz şey yapan, çapraştıran.
Hülagü, Hüdaverdi, Orta gü. Haftanın ilk 3 günü.
Bir arkadaşımız bence en mantıklısı Salırtesi derken Mustafa Bey Nerd'ın Durgeon ya da diğer adıyla Nurdan Durcan adlı hanfin de Salertesi demiş. Yani çok benzer şeyler söylemiş. Ben Nurdan Hanım'ınkinin daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Öyle bir şey düşünemezsin. Çünkü sanki biz orada ne olsun diye onlara sorduk gibi bir takım tavırlar.
Ama şimdi bu <laughs> sanki öyleymiş gibi şu an herkes öneride bulunmaya başladı. Bir arkadaşımız Ortega dedi. Bilal Bey, Tayfun Bey Çarşertesi dedi. Araf dedi Meltem Hanım. Ondan sonra Vasati diyen var. <laughs>
O zaman hepsinin banlanmasına.
Evet, hükmediyorsun anladığım kadarıyla.
Evet.
Şu saatten itibaren hala TBMM'ye girmek isteyen dostlarımız var. Sadece C harfi yazarak da ben TBMM'ye girmek istiyorum diyebilmeniz mümkün.
Evet. Çünkü community bir şey bir şey diyorduk ama onun ne olduğunu unuttuğumuz için sadece C yazarak girebilirsiniz.
Evet, yo ben söyleyeyim. Community even if it did diyebilirsiniz ayrıca.
Ha.
Yani öyle girenler Mareşal olarak girerler. Videomuzu daha sonra <laughs> izle. Bak videoya vakit kalmadı şimdi. Ne güzel video izleyecektik.
Daha sonra izleriz.
İyi tamam peki.
Yeah.